Turn Atlantic. Night calling in a phantom. Told them, hold it, don't you panic. Took an island, left the mansion. Drop the roof, more expand.
Nemrud'un kızı yaktırdın bizi. İnanın bu çiğ köfteyle insanın türküyü söyleyesi geliyor. Bakar mısınız şu manzaraya? Evet, çiğ köftelerimiz geldi. Komagene'den yiyoruz bugün. Gördüğünüz gibi harika bir çiğ köfte. İnsanın ağzı sulanıyor. Şu lezzeti gördüğünüz zaman ister fakir olun, ister zengin olun, isterseniz ne olursanız olun, şu lezzeti gördüğü zaman insanın ağzı sulanıyor. Sulanmıyorsa inanın bir iktidarsızlığı var demektir. <laughs> Evet, şimdi sizlerle beraber şöyle göstereyim nelerimiz var. Lavaşımız var tabii ki, karnımızı doyurmak için. Şöyle güzel lavaşlarımız var. Bol bol dürüm yapmak için. Yanında elbette mutlaka olması gereken göbeğimiz var. Göbek marulumuz. Mutlaka rokamız var. Ve onun yanına da hepsinin ilacı tabii ki limonumuz var. Tabii bitti mi? Hayır, bitmedi. Tabii ki eksilmez Adıyaman, Urfa, Adana, Antep, nereye giderseniz gidin çiğ köftenin yanına tabii ki bol miktarda nar ekşisi. Şöyle dökerek yiyeceğimiz nar ekşimiz var. İnsanın ağzı sulanıyor değil mi? Bence de. <laughs> Evet, şöyle beraber tadına bakalım. Bakalım nasılmış çiğ köftemiz. Şöyle çiğ köfte her zaman göbekle, marulla yenir ki acısını, tadını hissedebilirsiniz. Buyurun. Ağzım yandı. <coughs> İnanılmaz acı ama o acılık insanın ağzında lokum hissi yaratıyor. Bütün enzimlerinizle, dilinizin bütün tat alma duyularıyla inanın lezzeti hissediyorsunuz. Şöyle rokayı aldınız. Üzerine bir adet çiğ köfte, biraz limon. Şöyle ikram edeyim sizlere. Buyurun buyurun, çekinmeyin.
Buyurun buyurun, çekinmeyin. Rahatça yiyebilirsiniz. Şöyle hiç çekinmeden rahatça yiyorum. Biraz da göbek. Zalimleri ve kralları sevmiyoruz ama şu lezzet için de belki Nemrut'a bir teşekkür etmemiz gerekiyor. Harikulade. Bu lezzetin bir tarifi, bir adı, bir nesnesi yok inanın. Çiğ köftenin yanında ise salt olarak Urfa bostaniyesi olmalıdır. Nasıl yenir şöyle göstereyim size. Biraz da roka ve nane. İnanın çiğ köfte Adıyaman'ın mı, Urfa'nın mı, Malatya, Elazığ, Antep, Mardin'in mi hiç önemli değil. Güneydoğu'nun Dünyaya armağan ettiği bir yiyecektir. İnanın tadı enfes. Buyurun buyurun, çekinmeyin. Aranızda soranlar olabilir. Çiğ köfte nasıl yenir? Evet. Şimdi Urfa usulü çiğ köfte şöyle yenir. Şöyle lavaşımızı alıyoruz, ekmeğimizi alıyoruz, şöyle bırakıyoruz. İçine uzun uzun doğranmış, çekilmiş, alınmış, yoğrulmuş köftelerimizi çiğ köftenin arasına bırakıyoruz. Şöyle göstereyim sizlere de. Şöyle bırakıyoruz. İçine pek tabii ki göbeğimizden bir miktar katıyoruz. Şöyle kopartıyoruz. Göbek olacak arkadaşlar. Yeşil olmayacak yani. Yanına roka, biraz nane bırakıyoruz. Ve önce limonumuzu. Şöyle göstereyim. Bol sulu limonumuzu içine güzelce sıkıyoruz. Ve değişmezimiz nar ekşisini alıyoruz. İnsanın ağzı sulanıyor. İnanın şu an yememek için kendimi zor tutuyorum. Ama önce sizlere tanıtacağım. Sonra kendim götüreceğim. Oo. Nar ekşimizi de içine kattık. Artık dürebiliriz. Dürüm haline getirebiliriz. Sıkıca dürüm haline getiriyoruz. Bana Bana izleyicileri, kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Ve sonra İnanın muhteşem bir lezzet. Güneydoğu'nun dünyaya bıraktığı en büyük formül. En güzel formül, en tatlı formül. İşte bu. Aslında bu Kral Nemrud'un zehiri. Çünkü o dönemde eğer o ateşi yakabilselerdi, yani eğer İbrahim'i yakabilselerdi, şu an halimiz nice olurdu. O günlerden bugüne kalan tek lezzet, Nemrud'un zehiri, çiğ köftemiz. Hoşça kalın, dostça kalın.
Turn Atlantic. Night calling in a phantom. Told them, hold it, don't you panic. Took an island, left the mansion. Drop the roof, more expand.